Evet arkadaşlar, üçgende açı kenar bağıntılarının ikinci videonuz, videosunda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, üçgen geniş açılıysa, geniş açılı bir üçgenimiz varsa, yani bir açısı doksandan büyükse arkadaşlar bu üçgende doksanın gördüğü kenar B olmak üzere B'nin karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür diye söylüyoruz. Hani hatırlayın, Pisagor bağıntısı neydi? Eğer bu tam doksan olsaydı B kare eşittir A kare artı C kare yazardık, öyle değil mi? Ama açı geniş olduğuna göre o zaman bu da büyüyor. B kare büyüktür A kare artı C kare yazmış oluyoruz arkadaşlar. Hemen örneğini görelim. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Soruda sadece bu yetmeyecek. Bir de üçgen eşitsizliği yazacağız. Soruyu bu iki şekilden, yani bu ikisini değerlendirerek, dikkate alarak çözeceğiz. Arkadaşlar hemen elimizdeki soruya bakalım. Şimdi x vermiş, doksanın karşısı, doksandan büyük, daha doğrusu geniş açı vermiş bakın. Alfa büyük doksan, yani burası arkadaşlar hemen üzerine yazalım. Geniş açıdır. Arkasından kenarlarımız dört ile beş, alacağı tam sayı değerleri kaç tanedir diye sormuş. Arkadaşlar ilk olarak üçgen eşitsizliği yazarsak farkıyla toplamı arasında dedik, bu bir. İkincisi yeni gördüğümüz, eğer açı doksandan büyükse o zaman şunu yazarız. X kare büyüktür dördün karesi artı beşin karesi yazarız arkadaşlar. Yazdık. Buradan da dördün karesi beşin karesinden altmış bir bulduk. Bakın karesi altmış birden büyük ve bir ile dokuz arasında, ikisini beraber düşünürsek acaba hangi sayı ya da hangi sayılar vardır diyoruz. Karesi altmış birden büyük ne var? sekiz. E dokuz da olmaz. Sadece sekiz var. Bir tanedir diye söylemiş olduk. Şuraya cevabı hemen yazalım. Bir tanedir dedik arkadaşlar. Aynı konudan devam edelim arkadaşlar. Aynı soru tipinden. Bakın bu sefer doksanın karşısına on vermiş, altı vermiş ve bir kenarı x vermiş. X'in alacağı değerler nelerdir diye sormuş. Yine her zamanki gibi arkadaşlar öncelikle üçgen eşitsizliğimizi yazalım. Yani on eksi altı ile x on artı altı arasında, dört ile on altı arasında yazdım. Bu bir arkadaşlar. İkincisi, ikincisi şudur diyorum. doksanın gördüğünün karesi diğer ikisinin kareleri toplamından büyüktür. yüzden otuz altı çıkarsa altmış dört kaldı. X kare de küçüktür altmış dört. Peki ne yapacağız? Bu iki tane özelliği, bu ikisini arkadaşlar şu anda birlikte değerlendireceğiz.
Bakın hem dört ile on altı arasında olacakmış hem de karesi altmış dörtten küçük. Beraber değerlendirirsek sekiz olmaz. yedi var, altı var ve beş var. Demek ki alacağı değerler küme olarak gösterirsek yedi, altı, beşmiş diye söylemiş olduk. Şimdi sırada dördüncü özelliğimiz var sevgili arkadaşlar. Ne diyor bize dördüncü özellik? Şunu diyor arkadaşlar. Eğer diyor A açısı doksandan küçükse, yani dar açıysa, bunu nereden anlayacağız? Soruda verecek. Soruda bize bunu belli edecek, ya bir ifade verecek ya da arkadaşlar soruda bize bunu direkt verecek. Ve bu zaman da diyeceğiz ki A'nın karesi, yani dar açı bakın A'nın karşısı küçüktür B kare artı C kare diye söylemiş olacağız dedik. on dördüncü soru bununla ilgili. Okuyalım ve görelim inşallah. Arkadaşlar A'nın karşısı B artı C'nin açısı B artı C'den küçük diyor. Bu şu anlama geliyor. Eğer ifadede böyle bir şey görüyorsak hemen gözümüz kapalı yazabiliriz ki A açısı sevgili arkadaşlar dar açıdır. Ve sonrasında arkadaşlar ikisini yine birlikte düşüneceğiz. Hem dar açı olmasını hem de arkadaşlar e, üçgen eşitsizliğini. Yani A'mız bir ile on beş arasında. İkinci olarak A'nın karesi küçüktür yedinin karesi artı sekizin karesi yazdık. Buradan da kırk dokuzdan altmış dörtten arkadaşlar yüz on üç bulduk. Alacağı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Uzun sayılar bulabiliriz. Bakın hem karesi yüz on üçten küçük hem de bir ile on beş arasında hangi sayılar var? iki, üç, dört, nokta nokta ona kadar gideriz. on bir olmuyor çünkü. Buradan da arkadaşlar bu toplamı elli dört diye elde etmiş olduk. Cevap elli dörtmüş. Evet. Hemen devam edelim arkadaşlar yolumuza. Şu sayfadayız. Evet. Beşinci özellik arkadaşlar. Beşinci özellik. Konumuzun bitmesine az kaldı zaten. Evet. Yardımcı elemanlardan bahsediyor. Ne demektir yardımcı elemanlar? Açıortay, kenarortay ve yükseklik. En kısa yükseklik, ortanca açıortay ve en büyük de arkadaşlar kenarortaydır demişiz. Ve buna göre yardımcı elemanlar kenarlarla ters orantılıdır diyor. Yani arkadaşlar eğer açı büyükse yardımcı elemanı küçüktür. Eğer kenar küçükse yardımcı elemanı büyüktür diyeceğim. Yani C'nin yüksekliği en büyük, sonrasında A'nınki ve B'ninki geliyor. Açıortaylar da aynı bakın. Açıortayı kenarın karşısındaki açıortay en büyük, sonra ortanca, sonra en büyük diye söylemişiz arkadaşlar.
Ve son özelliğimiz arkadaşlar, bakalım konuşalım. P noktası üçgenin içinde herhangi bir noktaysa çevrenin yarısıyla çevrenin kendisi arasındadır diyorum. Ve hemen sorumuzu çözelim. P A artı P B artı P C üçgenin yarı çevresi ile üçgenin çevresi arasındaymış. Yarı çevresi dokuz ve çevresi on sekiz ise alacağı değerleri ondan on yediye kadar arkadaşlar sekiz tanedir diye söylemiş olduk dedik.